Şimdi paralel yapı operasyonunu değerlendireceğiz. Ankara stüdyomuzda bir konuğumuz var. Meclis Adalet Komisyonu üyesi AK Parti İstanbul Milletvekili Sayın Bülent Turan. Sayın Turan merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Bulunduğunu da hatırlatalım. Başta ilgili Gülen hakkında
Merhaba Seda Hanım, iyi yayınlar diliyorum ben de.
Teşekkürler.
bir kırmızı bülten çıkarılması gündemde.
Şimdi dün gözaltına alınan isimler, söz konusu medya mensupları ve kendilerine destek verenler dünkü operasyonun bir medya darbesi, basın özgürlüğüne bir darbe olduğunu dile getirmekte malum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu operasyonu, daha doğrusu soruşturma sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz? Paralel yapıyla hukuki mücadele bakımından sizin için ne ifade ediyor? Alalım görüşlerinizi.
Seda Hanım, Türkiye'de ilk kez bir operasyon yapılmıyor. Türkiye'de ilk kez bir basın mensubunun içinde olduğu arama, yakalama kararı uygulanmıyor. Daha önce defaten benzer görüntüler yaşadık. Ancak yine bir algı operasyonuna karşı karşıyayız. Bazı vekillerimizi de alet ederek, muhalefetin vekillerinden bahsediyorum. Sanki Türkiye'de basına karşı bir operasyon varmış gibi hava oluşturmaya çalışıyor. Dünkü savcının talimatnamesinde 31 tane sanık var. 31 tane zanlı var. Bu 31 zanlı içerisinde sadece 4 tanesi gazeteci. 4'ün dışındaki herkes farklı mesleklerde, farklı görevlerde olan insanlar. Polisi var, emniyet amiri var vesaire vesaire. Bu iş gazetecilik faaliyetiyle yapılan bir işlem değil. Hepinizin bildiği gibi son bir yıldan beri Türkiye'de artık paralel yapı var mı yok mu tartışması yok. Herkes en şeffaf haliyle bu yapının varlığını gördü ve kabul etti. Ancak şimdi tartışılan konu bu paralel yapının hangi aşamada, hangi yanlışları yaptığıyla ilgili bir çalışma var. Bakın sizin haberinize de izledik az önce. Bildiğiniz gibi tahşiyeciler diye ifade edilen küçük bir cemaat var. Bu cemaatle ilgili en somut delilin silahlar üzerinde, bombalar üzerinde sanıkların değil de, sözüm olan sanıkların değil de polislerin parmak izlerinin olduğu ifade ediliyor. Bu ciddi bir iddia. Bu dehşet bir iddia. Eğer böyle bir şey varsa kişinin görevine bakılmaksızın bunun araştırılması gerekmez mi? Zaten sözüm ona gazeteciler dokunulmaz, avukatlar çok kıymetli, doktorlar harika, öğretmenler baş tacımız. O zaman nasıl bir işlem yapılacak yargıyla ilgili? Her mesleğin iyisi vardır, kötüsü vardır. Kaldı ki bir daha söylüyorum. Bu konuda operasyon içerisine bakıldığında, deliller incelendiğinde, savcı açıklamasına bakıldığında mesele gazetecilik faaliyeti değildir. Mesele farklı işlemlerle ilgili delil üretmek, iftira atmak, senaryo kurmakla ilgili bir iddia var ortada. Bunun araştırılması lazım. Bakın ben size izin verirseniz 7 Mart 2011'de Ekrem Dumanlı'nın, şu an gözaltında olan Ekrem Dumanlı'nın yazdığı bir köşe yazısından birkaç cümle eklemek isterim.
Buyurun.
O zaman da başka anlayışlarla ilgili içinde gazetecilerin de bulunduğu Bir fiili durum oluyor. Bir operasyon başlıyor. Ekrem Dumanlı bu gazetecilerle ilgili yapılan eylemden sonra, fiili operasyondan sonra şu ifadeleri yazıyor. Diyor ki, demem o ki bu ülkede her gazeteci gazeteci değildir. Her gazeteci haber peşinde koşmuyor. Bazıları ihbarcılıkla habercilik arasındaki farkı bir kalemle çizip atıyor. O yüzden acele etmeye gerek yok. Paniğe hiç gerek yok. Dava dosyası teşekkür edecek ve nasıl olsa şeffaf toplum olmanın gereği her şeyi ayan beyan göreceğiz. Bırakın yargı işini yapsın diyor. Kim? Ekrem Dumanlı. Şimdi aynı şeyi ben söylüyorum. Bırakın yargı işini yapsın. Savcı usulünce bir evrak hazırlamıştır. Bu evrakla ilgili mahkemeden yetkili izni imzayı almıştır. İlgili emniyet birimlerine de talimat vererek görevi yerine getirmeni istemiştir. Kaldı ki dünkü 31 kişinin içerisinde sadece bir tanesi işe şova çevirmiş. Davete rağmen polis yanına gitmemiş. Diğer 29 tanesi 30 tane gitmiştir zaten. Şunu biraz söylemek istiyorum. Son bir yıldan beri her şey bizim gözümüzün önünde, tüm toplumun gözünün önünde cereyan etti. Siz MİT'e operasyon yapacaksınız. Siz başbakanı dinleyeceksiniz. Siz en mahrem toplantılara dinlemekle ilgili yetmeyip uluslararası alandaki bir takım örgütlerine satacaksınız. Yetmeyecek, bütün operasyonlarda dış basınla beraber hareket edeceksiniz. Ama size en ufak bir soru sorulduğunda tüm dünyayı ayağa kaldırıp eyvah ne oluyor diyeceksiniz. Kaldı bir şey daha söyleyeyim. Şu an mesela bana bir operasyon yapılsa kızarım, bağırırım, isyan ederim. Belki bu anlaşılır. Ama benim aklıma İngilizce pankart gelmez. Dünkü operasyonu lütfen bir hatırlayın. Gazetecilerin olduğu yere polis gittiğinde hazır İngilizce pankartlar gördük. Çok vahimdir. İsrail'in gazetelerinde bugün bayram var adeta. Haaretz gazetesi, diğerleri birçok örnek var elinde. Adeta o afişlerden yola çıkarak bayram ediyorlar. Bu anlaşılır bir şey mi? Bu başlı başına zaten delildir. Bir daha söylüyorum. Hangi akla hizmet ederek, hangi anlayışla siz polisi kınayan, hükümeti kınayan afişlerinizi İngilizce yayınlayarak, hazırlayarak derhal uluslararası basına bunu göstermeye çalışıyorsunuz. Aynen MİT tırlarında daha polis operasyon yaptığı an hemen yurt dışına bunlar El-Kaide'ye gidiyordu haberleri gibi. Aynen ortada fol yok yumurta yokken Anadolu'daki ifadeyle Sayın Başbakan uçak kiraladı Malezya'ya gidecekmiş demeleri gibi birçok yanlış, yalan nasıl algı operasyonu yapmışlarsa dünkü meselede aynı şeyi yaptılar diye düşünüyorum. Daha ortada hiçbir şey yokken, delilleri bilmiyorken tuttular yabancı dille ilgili operasyonu dışarıya yansıtmaya çalıştılar ve kısmen de başarılı oldular. Ama ben bir daha diyorum, sakin olmak durumundayız. Sağduyulu olmak durumundayız. Bu ülke devletine baş kaldıran, milli egemenliğe baş kaldıran kim varsa mesleğine, içeriğine bakmaksızın gereğini yapar diye düşünüyorum. Zaten dün yakalananların 5 tanesi bugün tahliye edildi. Demek ki hukuk kendi zeminde ilerliyor. Belki bir gün sonra hep tahliye edilecek. Bilemiyorum. Yargıç olan ben değilim. Savcı olan ben değilim. Bakacağız, hep beraber inceleyeceğiz.
Sayın Turan. Evet.
İsyanım şuna. Ortada daha delilleri bilmeden Hiçbir şey yokmuş gibi, basın darbesi varmış gibi ifadelere bulunmak. Yetmiyor, bazı muhalefet vekillerinin de bunlara alet olması.
Şimdi <laughs> oraya gelmek üzereydim ben de.
Ama bakın,
Muhalefet partilerinin tavrını nasıl değerlendiriyorsunuz?
evet,
Hepsinden açıklama geldi. Görüntüler de var bu arada. Dünkü operasyon sırasında operasyon yapılan yere gazete, Zaman Gazetesi'ne giden ve desteğini göstermek isteyen, onların yanında olmak istediklerini dile getiren bazı isimler vardı. Onların arasında Sayın Oktay Ekşi de vardı örneğin. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu yaklaşımları?
şunu demek istiyorum. İsmini zikrettiğiniz kişi meclisin en yaşlı olan vekilidir. Şahsına saygısızlık yapmak istemem. Ama bir gerçeği ifade etmek zorundayım. Bu vekilin bütün ömrü, 80 yıllık ömrü bu cemaatin, bu paralel yapının iddialarına kavgalı geçmiştir. Bu camianın değerlerine hakarete geçmiştir. Hiçbir yere gelmemişlerdir. Hiç barışmamışlardır. Ama dün gördük ki bu camianın sıkıntısında yanında yer aldı. Oysa ben şunu isterdim. Cemaat denen bu yapı, paralel yapı, keşke bu hataları yapmasaydı. Keşke bu ihanet içerisinde olmasaydı. Keşke sıkıntı çıktığı zaman Oktay Ekşi veya benzerleri, türevleri değil de kendi yolunda yürüyen, kendi gibi mütedeyyin insanlar yanında yer alabilseydi. Bir tane vakıf, dernek, cemaat yok yanında. Kim var? CHP'liler var. Kim var? Birkaç tane bağımsız vekil var. Bakın bağımsız ifadesini de siz kullanın diye söylüyorum. Yoksa bu vekiller bağımsız falan değil. En bağımlı vekiller bunlar. Bağımsız vekil demek seçimlere girerken parti bayrağıyla beraber, parti teşkilatlarının kuvvetiyle, gücüyle beraber değil, kendi imkanlarıyla beraber giren kişidir. Hadi bakalım bu bağımsız olanlar, dün o ekranlar gördüklerimiz, girsinler partisiz bir seçime de kaç oy alacakları hep beraber görsek. Bunlar bağımsız değil, bağımlı vekillerdir. Ama onun ötede şunu söylemek istiyorum. O dünkü görüntüde Oktay Ekşi'nin varlığı sözüm ona cemaat için bir gurur değil, bir onursuzluk vesilesidir. Ömrü bu camiayla kavgayla geçmiş bir insanın orada destek oluyor olması anlaşılır değildir. CHP'nin bazı yanında yer alıyor, Kılıçdaroğlu gibi. Ama CHP'nin de büyük çoğunluğu milli değerler açısından bakıldığında yapılan işin ne kadar doğru olduğunu bildiği için bize kulislerde yapılan işin doğru olduğunu, kendi partilerinin yanlış yaptığını söylüyorlar. Nitekim göreceksiniz. Hele ki bu %10 barajı falan aşağı düşerse CHP'deki kırılmayı hep beraber göreceğiz. Cemaatle ortak iş yapmanın, sözüm ona her gün, her yıl, her ay soru önergeleri verdiği yapıyla, Fethullah Gülen örgütüyle ilgili bu kadar önerge vermelere, bu kadar aleyhte kampanya yapmalarına rağmen beraber olmalarının, ittifak yapmalarının CHP'ye de Kılıçdaroğlu'na mutlaka bir bedeli olacaktır. CHP her zaman AK Parti'nin milli değerlerin karşısında yer aldığı için yine oraya yer alıyor. Oysa gönül isterdi ki bu ülkenin ana muhalefet partisi, en büyük iktidar olma alternatif olan partisi, şaka gibi, bunu mutlaka daha doğru yerde, daha doğru zeminde hukukun yanında yer alması. Bakınız bundan birkaç sene önce, bir sene önce kadar bazı savcılar adliye önünde broşür dağıttılar, evrak dağıttılar. Hiç bunlar hukuk tarihinde görülmemişti, adliye tarihinde görülmemişti. Bunlara bile sahip çıkamayan CHP anlayışı bugün geldi buraya sahip çıktı. Bu kabul edilir bir şey değil.
Evet.
Siz dün Adliye önünde evrak dağıtan, bildiri dağıtan, siyaset yapan savcılara sahip çıkacaksınız. Bugün de burada olacaksınız. Hani düne kadar madem paralel yapı var, neden bunun belgeleri yok diyordunuz? Al size şu an belgeler başlıyor. Şu an yargı süreci başlıyor. En çok ana muhalefete yakışmaz mıydı bu yargıya destek olmak, yargılayalım, bakalım, delilleri hep beraber inceleyelim demek yakışmaz mıydı? Dün siz evrak dağıtana karşı çıkacaksınız, bugün buna karşı çıkacaksınız. Bu ancak CHP'nin yapacağı bir iştir. AK Parti'nin her karşıtı olan işe destek çıkmak doğru bir anlayış değildir.
Sayın Turan, bu arada çok az, evet, çok az bir süremiz kaldı. Son sorum da Fethullah Gülen'le ilgili olacak. Çünkü bir numara olarak Amerika'da yaşayan Fethullah Gülen gösteriliyor. Dolayısıyla onunla ilgili nasıl bir hukuki süreç işletilecek merak ediliyor. Nasıl bir yol izlenecek? Bu konuda harekete geçildi mi? Ne düşünüyorsunuz? Bir de bu konudaki görüşlerinizi alalım.
Şimdi ben izin verirseniz mesele iki farklı açıdan yaklaşıyorum.
Buyurun. Hı hı.
Bir tanesi şu, paralel yapı vesaire çalışmalar yokken de, bu adli süreçler yokken de Fethullah Gülen çok uzun yıllardır Amerika'da yaşıyor. Defaten buraya gelmesi, ekibin başında olması, ekibinde yanlış yapanların kendisi tarafından revize edilmesi talebi iletildi kendisine. Ama gelmedi. Ben gelmemesinin çok büyük bir soru işareti olduğunu düşünüyorum. Amerika'da kalıyor olmasının, orada yaşıyor olmasının sorusunun mutlaka cevaplanması gerektiği kanaatindeyim. Bu süreçler olmasa bile neden uzun yıllar orada yaşıyor? Türkiye gelmez sıkıntısı yokken niye gelmedi? Bu siyaseten sorulması gereken sorudur.
Hı hı.
Onun dışında şu an bir süreç var. Bu süreç içerisinde kendisine adı geçiyor. Bununla ilgili yasal zemin içerisinde yapılacak adımlar mutlaka hep beraber izleyeceğiz.
Hı hı.
Bildiğim kadarıyla eğer bu işin içerisinde sanık olarak varsa mutlaka kendisiyle ilgili kırmızı bülten talebi olacaktır.
Olacak.
Ve yine usulünce iletilecektir bunlar. Ama bu yargının görevidir. Biz de bunları basından takip ediyoruz.
Evet.
Yanlış yapan kim olursa olsun. İsrail otorite diyeceksiniz. İşte efendim MİT operasyonlarında olacaksınız. Sayın Başbakan ameliyat masasındayken işlem yapmaya kalkacaksınız. Bunlarla ilgili adım atmayacaksınız. Sonra hesap sorulunca eyvah ne oluyor? Hayır. Kim yanlış yapmışsa, adı ne olursa olsun, mesleği ne olursa olsun yargı hesap vermek zorunda diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Bir sorum daha olacak Sayın Turan, öyle noktalayalım. Şimdi bir taraftan casusluk, yasa dışı dinlemeler, MİT krizi, MİT tırlarının durdurulması, daha sonra 17 ve 25 Aralık ve bunun dışında bazı geçmişteki mesela biz bugün tahşiyeciler grubundan yola çıkarak o soruşturmada üretilen deliller, iftiralardan hareketli operasyonun olduğunu ve bu noktaya gelinini görüyoruz. Buna benzer geçmişte yaşanan başka olayların, soruşturmaların açığa çıkması, gün yüzüne çıkması da sizce mümkün olacak mı? Nereye kadar varacak bu işin sonu? Hangi olaylar ya da dönemler sizce aydınlanacak, aydınlatılacak bu soruşturmalarla beraber?
Şimdi Seda Hanım, her ne kadar CHP veya türevleri meseleye sahip çıksa da gördük ki bu özellikle tahşiyeciler diye ifade edilen grupla ilgili, cemaatle ilgili yapılan dosyada, işlemde çok büyük hukuksuzluklar var. Ben sabahleyin tahşiyecilerin avukatı olan arkadaşımla görüştüm. Anlattıkları dehşet verici işler. Eğer bu tarz dehşet verici işlemleri, eylemleri başka dosyalarda yapmışlarsa ki yaptıklarını düşünüyorum, onunla ilgili mutlaka gündem olacaktır. Bunların mutlaka geri yapılacaklarını düşünüyorum.
Örneğin Ergenekon veya Balyoz gibi davalar
Paralel yapının bence en büyük göstergesi,
yeniden tartışmaya açıldı da. Evet.
ben isim vermek istemiyorum davalarla ilgili. Bunlar yargı sürecinin olduğu için çok fazla konuşmayı da doğru bulmuyorum.
Peki.
Ama bir daha diyorum, paralel yapıysa alınsa paralel yapı. Basın desteği var, medya desteğinin ötesinde savcı desteği var, polis desteği var. Siz sevmediğiniz bir cemaati, sizin aleyhinizde konuşan bir cemaati aynı anda delil yokken delil üretip 17 ay hapse atabiliyorsunuz. Bu başlı başına paralel örgüt iddiasının bence somut halidir. O yüzden benzer dosyalarda benzer girişimler varsa mutlaka bunları savcılarımızın gayretiyle, emniyetimizin gayretiyle gün yüzüne çıkarması lazım diye düşünüyorum. Bir kişinin de mağduriyeti tüm dünyanın, tüm mazlumların mağduriyeti anlamına gelir.
Evet.
Tahşiyecilerde olduğu gibi eğer benzer iddialar varsa avukatların bunlarla ilgili şikayetleri yapıp bir önce ilgililere belgeleri, bilgileri vermesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Evet. Peki Meclis Adalet Komisyonu üyesi AK Parti İstanbul Milletvekili Sayın Bülent Turan, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için yayınımıza.
Ben teşekkür ediyorum, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.